Termostatı iptal ettik. Delerken kırılınca hep iptal etmek zorunda kaldık. Şu an için altmış beşi geçmedi şehir içi testinde. Şimdiye kadar çoktan fan açmıştı. Durmuyordu yani doksan üç doksan altı böyle, e, hararet ışığı yer biraz sönene kadar çıkıyordu. İki sokak yukarıya varana kadar seksen beşlere kadar geliyordu sıcaklık. Şu an yaptığımız işlem başarılı. Şehir içi olmasına rağmen sıcaklıklar makul seviyede sıcaklığı. Çok iyi değerlerde. Gaz açınca sıcaklık düşüyor. Bu da önemli tabii ki. Hani havanın olmadığını gösteriyor. Şu an her şey yolunda görünüyor. on numara oldu. Geçmiş olsun. Seha iki yüz ellinin termostatını deleceğiz. Şöyle telefonla ışıtarak gösteriyorum. Termostat orada. Burada iki tane yedilik somunu var şurada. Şimdi tek elle çektiğim için tam olarak şeyi gösteremiyorum. Şimdi orada termostat, onu çıkaracağız, deleceğiz. Şimdi şöyle bir delme girişimimiz oldu. Bu şekilde tam köşesinden delince şöyle bir çatladı. Bu gitti. Sıfır termostat. Şimdi aşağıdaki termostatı, görünen termostatı çıkaracağız. Nasıl söküldü? Şöyle bir yedilik lokmamız var. Yedilik. Şu, şu şekilde oynar. Buna tam ne diyorlar bilmiyorum. Oynar bir şekilde bir ara aparat var. Bununla söküyoruz. Şöyle cırcırla beraber. Şimdi termostatı oradan alacağız. Evet, termostat çıktı. Delik yok haliyle. Yerinde tekrar ışıtayım. Bakın şöyle tam netleyebilirsem. Evet, orada yedilik somunlarla çıkardık. Lokmayla, yedilik lokmayla çıkardım. Hemen yanında şurada gördüğünüz hava alma tapası. Orayı sonraki aşamada çıkaracağız. Bu şekilde tamamen iptal ettik. Termostatı takacağız. Burada torç otuzda çıkardığımız şu havalandırma tapası var burada. Torç otuzda şu şekilde çıkardık onu. Gevşettik. Şimdi termostatı takacağız. Ee, biraz su takviyesi yapıp içeride şeyin dönmesini sağlayacağız. Bu şekilde şurada torç otuz var. Bu işlemden sonra antifrizini koyacağız. Havasını alacağız içerisindeki. Şuradaki havalandırma tapasının da havasını alacağız. Bu şekilde radyatör ağzından biraz su koyarak alttan da şuradan atıyoruz. Motor rölantide çalışıyor bu şekilde. Sürekli şuradan su takviyesi. Böyle yokuşta motoru aşağı aşağı bu şekilde esneterek o aşağıdaki tıpadan su atıyoruz. Yani ön radyatördeki su arka e, tahliyeden atması için yapıyoruz bunu. Yokuş bir yer bulmanız lazım.
Bu şekilde şırıngayla yavaş yavaş antifrizi basıyoruz içeriye. Motoru böyle yokuş bir yere koyarsanız hava almanız çok daha e, kısa zamanda olacaktır. Çünkü blok yukarıda, motor bloğu aşağıda olacak. E, motorun havası çok daha rahat bir şekilde alınıyor. Bilginiz olsun. Boş yere düz zeminde uğraşmayın. Böyle yokuş bir yere aldığınız zaman çok kolay oluyor bu işler. Hala çekiyor. Bir Seha'yı daha kurtardık. Fazla sıcaklıktan kurtardık daha doğrusu. Buradan arka sokağa gidene kadar fan açıyordu o motor. Şu an için problem yok. Fan açınca derecesi düşüyor.